Hatay'ın Samandağ ilçesinde yılın son Samandağ biberi hasadı yapıldı. Dünyanın en uzun sahillerinden birine sahip olan Samandağ ilçesi sadece turizmi değil tarımıyla da adından sıkça söz ettiriyor. Tadı ve yararıyla kentin vazgeçilmezi olan Samandağ biberinin son hasadı AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, Samandağ Kaymakamı Murat Kütük ve ilçe protokolünün katılımıyla gerçekleşti.
Ata tohumu değil mi bu?
Hüseyin Yayman ve Murat Kütük hasada eşlik ederek çiftçilerle beraber biber topladı.
Gelmişsin değil mi? Ya bak gördün mü? Halkın çocukları.
Hasat sonrası konuşan AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, Samandağ biberinin şifa deposu olduğunun altını çizdi. Samandağ biberinin kansere karşı da koruma sağladığına değinen Yayman şöyle konuştu.
Bugün çok güzel bir günde beraberiz. Güzel bir Samandağ sabahında ve Samandağ biberi hasadına geldik. Aslında çiftçilerimize yardım ediyoruz. Artık hasadın son dönemindeyiz. Bildiğiniz gibi Samandağ biberi bir şifa deposu. Gerçekten metabolizmayı hızlandıran, olmazsa olmazlardan bir tanesi. C vitamini olan, bağışıklık sistemini güçlendiren, kansere karşı insan vücudunda bir koruma sağlayan ve günümüzün en önemli problemlerinden bir tanesi obeziteye karşı Samandağ biberi gerçekten inanılmaz faydalar sağlayan bitkilerimizden bir tanesi. Biraz önce dediğim gibi şifa deposu hem metabolizmayı hızlandırıyor, hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor, hem lezzetiyle hem inceliğiyle gerçekten Samandağ biberi hem Samandağ'ımıza hem Hatay'ımıza çok önemli girdi sağlayan ürünlerden bir tanesi. Bu salgın süreci aslında tarımın önemini ortaya çıkarttı. Üretmenin, çalışmanın önemini ortaya çıkarttı ve korona ile beraber aslında dünyanın geleceğinin tarımda olduğu ve dünyada tarımın ne kadar önemli olduğunu biz hepimiz bir kez daha keşfettik. Bugün de gerçekten Samandağ biberinin ben hak ettiği yerde tanınırlık, bilinirlik bakımından olmadığını düşünüyorum. Bugün kaymakamımızla, Ziraat Odası Başkanımızla, ilçe tarım müdürümüzle, ilçe başkanımızla bugün buradayız ve gerçekten Samandağ biberini önümüzdeki dönemde daha çok tanıtacağız. Daha çok insanların bu biberi tüketmesini, bu biberi tanımasını sağlayacağız.
Samandağ'ın sadece turizm değil tarımda da önemli bir yere sahip olduğunu ifade eden Samandağ Kaymakamı Murat Kütük şöyle konuştu.
Samandağ tarımın, emeğin başkenti bizim için. Tarımın ne kadar stratejik bir öneme sahip olduğunu bu geçmiş olduğumuz pandemi süreci gösterdi bize. Samandağ'da tropikal meyveler dahil her türlü meyvenin yetişmesine imkan var. O derece güzel bir iklime sahip. Samandağ biberi ayrı bir yer teşkil ediyor. Özellikle zayıflamak isteyenler Samandağ biberini istiyorlar.
Ben de bizzat arkadaşlarım tarafından zaman zaman İstanbul'dan, Zonguldak'tan talepler geliyor. Samandağ biberini istiyorlar bilenler. Şimdi Sayın Bakanımızın sayesinde inşallah bunun tanıtımını daha kalabalık ortamlarda gerçekleştireceğiz. Daha fazla kişiye ulaşacağız. Samandağ biberi hakikaten hak ettiği yeri manavlarda, pazarlarda alacaktır bundan sonra inşallah.
Çocukluğundan bu yana Samandağ biberi yetiştirdiklerini söyleyen Semra Yüksek ise şöyle konuştu.
Vallahi benim yaşım 55 yaşındayım. Küçüklüğümden beri hep burada çalışıyoruz. Annemle babamlar rahmetliler. Artık onlar vefat ettiler zaman biz artık burayı aldık. Ablamla, kardeşlerimle, ablamlarla biz burayı çalışıyoruz, çalıştırıyoruz. Ama sadece biz burayı yazın yapıyoruz.
Tarım çok önemli bir sektör. Önemli bir sektör olduğunu kavrayan Sayın Bakanımız, Sayın Kaymakamımız her zaman olduğu gibi sahada ve çiftçinin yanında durmaya devam ediyorlar. Kendilerine müteşekkiriz. Sağ olun, var.